İkili feudlar her zaman zevk verir. Hele ki bu iki adam megastarsa daha da izlerken zevk alırsınız. Fakat izleyicinin ilgisini çeken en önemli şeylerden biri şüphesiz ki bir grup güreşçinin tüm kadroya savaş açıp ona buna saldırması olabilir. Eski yıllara baktığımızda bunun N W O, D-Generation X gibi örnekleri var. Fakat bu hikaye bana kalırsa bu gruplara kafa tutabilecek derecede bir ses getirmişti. Bayanlar baylar, W W E tarihinin en kaotik ve çalkantılı anlarından birine hoş geldiniz. Bir adamın kariyeri, bir grubun isyanı ve tarihin tozlu sayfalarına kazınan unutulmaz bir hikaye. John Cena, W W E'nin altın çocuğu. Her zaman görünmeyen ama ringde her zaman gücünü hissettiren bir adam. Ancak iki bin on yılında W W E'nin kaderi bir isyan ateşiyle karşı karşıya kaldı. Adını herkesin unutmak isteyeceği ancak asla unutamayacağı bir grup: Nexus. İşte karşınızda John Cena ve Nexus'ın tüm hikayesi. iki bin iki yılı W W E evreni için büyük bir değişiklik olmasa da aslında diğer dönemler kadar değişiklik olan bir dönemdi. Öyle ki bu dönemde The Rock ve Stone Cold gibi şirketin yüzü denebilecek adamlar artık yavaştan ringlerden çekiliyordu. E tabi haliyle bunun için artık şirkete yeni starlar lazımdı. iki bin iki Ohio Valley sınıfından birçok videomda bahsettim. Bu sınıftan eğitim alıp çıkan güreşçilerin hepsi şüphesiz ki W W E'de çok ses getirecekti. Fakat biri yavaş yavaş da olsa bu sınıftaki herkesi sollayıp tam bir şirket yüzü olacaktı. John Cena W W E'ye iki bin iki yılında Ruthless Aggression dönemiyle adım attı. Kurt Angle'a karşı çıktığı ilk maçta gösterdiği agresiflik ile dikkatleri üzerine çekti. Ancak asıl büyük çıkışını iki bin üçte Doctor of Thuganomics karakteriyle yaptı. Cena bu karakterle rap yeteneğini sergiledi ve sert, isyankar tavrıyla W W E izleyicisinin sevgisini kazandı. iki bin dört yılında WrestleMania yirmide Big Show'u yenerek ilk büyük başarısı olan Amerika Birleşik Devletleri şampiyonluğunu kazandı. Bu dönemde izleyicilerin favori isimlerinden biri haline geldi ve kısa sürede ana etkinlik seviyesine yükseldi. iki bin beş yılı Cena'nın kariyerinde dönüm noktası oldu. WrestleMania yirmi birde J B L'i yenerek ilk W W E şampiyonluğunu kazandı ve bu onun kalıcı olarak W W E'nin ana yıldızlarından biri haline gelmesini sağladı. O dönemde Hustle, Loyalty, Respect mottosunu benimseyen Cena, W W E'nin en popüler yüzü oldu ve bu ünvanını uzun yıllar korudu. iki bin altı ve iki bin on yılları arasında Cena, Randy Orton, Edge, Triple H, Shawn Michaels ve Batista gibi büyük isimlerle unutulmaz rekabetlere girdi. Bu süreçte de birçok kez W W E şampiyonu oldu ve adını tarihe altın harflerle yazdırdı.
iki bin on yılına gelindiğinde John Cena, W W E'nin tartışmasız en büyük yıldızlarından biri olarak görülüyordu. Fakat bir kesimde, daha doğrusu yaşı daha büyük olan kesim, Cena'nın torpilli olduğunu, onun yeteneksiz bir güreşçi olduğunu savunuyordu. Yani o dönemler çocuklar ve kadınlar Cena'yı severken, eski dönemlerde kalmış izleyiciler Cena'dan nefret ediyordu. Ki o döneme göre haklı olabilirler. Çünkü o dönem Super Cena diye bir gerçek vardı. Önüne geleni tuzla buz ederdi Cena. Herkesi gömerdi. Kimseyi dinlemeden. İşte tam bu noktada bu John Cena'dan nefret eden izleyicilerin tutkuyla izlediği Nexus karşımıza çıktı. Hemen kısaca bir Nexus grubu nasıl oluştu, kimler var onlara bir bakalım. The Nexus üyeleri W W E N X T'nin ilk sezonundaki yarışmacılardı. Bu yarışmada yedi tane güreşçi bulunuyordu ve bu yedi güreşçinin bir de proları oluyordu. Bu yedi güreşçi W W E'de kontrat kazanmak için belirli yarışmalara katılıyordu. bir Haziran iki bin onda yapılan yarışmanın sonunda Wade Barrett kazanan ilan edildi ve W W E kontratı ile dilediği bir pay-per-view etkinliğinde şampiyonluk maçı kazanma hakkı elde etti. Yarışmayı kaybeden diğer yedi kişi ise işsiz kaldı. İşte olay tam bu noktada başlıyor. yedi Haziran'da üç saatlik Viewers' Choice Raw bölümünün başlarında Barrett, sahne arkasında verdiği röportajda W W E'de daha önce yapılmamış bir şey yapacağını söyledi ve ana etkinliğe kadar ortalarda görünmedi. Wade Barrett, Cena ve Punk maçı sırasında giriş rampasında görüldü. Sonrasında ise diğer N X T yarışmacıları da izleyiciler arasından ringe geldi. Ekip Cena, Punk, Luke Gallows, Jerry the King Lawler, Matt Striker ve ring çevresindeki diğer W W E personellerine saldırı düzenledi ve yorumcu masası ile ring de dahil olmak üzere ringside'daki her şeyi tahrip etti. Saldırı sırasında Daniel Bryan, ring anonsçusu Justin Roberts'ı kravatıyla boğdu ve Cena'nın yüzüne tükürdü. W W E bu eylemleri P G yayın politikalarına fazla şiddet içerdiği gerekçesiyle Daniel Bryan'ı şirketten kovdu. Bryan'ın yokluğu Barrett'ın Bryan'ın pişmanlık duyduğunu ve bu yüzden gruptan atıldığını açıklamasıyla gerekçelendirildi. Nexus resmen ortalığa korku salmıştı ve çok ses getirmişlerdi. Özellikle o döneme göre çok büyük bir olaydı bu. on dört Haziran Raw bölümünde Nexus, W W E yönetiminden N X T'deki zamanlarında gördükleri kötü muamelenin intikamını almak için bu saldırıyı gerçekleştirdiklerini açıkladı. Beni tanımayanlar için benim adım Wade Barrett. N X T'nin birinci sezon kazananıyım ve şu an bu ringde olmamın sebebi Raw'un genel müdürünün benden geçen hafta yaptıklarım için burada özür dilememi talep etmesidir. Şimdi tam olarak yapmak istediğim şey şu. Geri kalan N X T güreşçilerini buraya davet etmek istiyorum ki bunu düzgün bir şekilde yapalım. Beyler, Heath Slater, lütfen özür dile. Asla. Yine olsa aynı şeyi yaparım.
Justin Gabriel, lütfen özür dile. Asla. Geçen hafta yaptıklarımızdan sonra hala tüylerim diken diken oluyor. Skip Sheffield, özür dile. Özür falan yok. Pişmanlık da yok. Michael Tarver, özür dileyecek gibi misin? Geçen hafta herkesin gözlerindeki korkuyu görmek tüm rüyalarımın en tatlısıydı. Neden özür dileyeyim ki? Darren Young, lütfen dünyadan özür dile. Mümkün değil. Geçen hafta hayatımın en iyi zamanını geçirdim. David Otunga, sonuncu sensin. Hepimizi kurtar lütfen. Sadece özür dile. Özür mü? Neyin özrü? Bizim gördüğümüz muameleden sonra. Tabii ki. Onlar bizden özür dilemeli. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz, değil mi? Vay vay vay. Görünen o ki hepimiz aynı fikirdeyiz. N X T'deki sorun şuydu. Bizlere kötü muamele edildi. Bizlere hayvan muamelesi yapıldı. Ve bir insana hayvan gibi davranırsanız er ya da geç o da hayvan gibi davranmaya başlar. Bizi bir süpürge dolabından farksız bir soyunma odasında değiştirdiler. Saçma sapan meydan okumalara katılmak zorunda kaldık. Bize insafsız W W E hocalarının insafına terk ettiler. Ve en kötüsü W W E yönetimi kuralları bir anda değiştiren, bizi keyfi şekilde eleyen, dürüst olmak gerekirse hepimizi uluslararası bir şakaya çevirmeye çalışan insanlardan oluşuyordu. En son baktığımda şakalar komik olmak içindi. Ama geçen hafta Raw'da kimsenin güldüğünü görmedim. Çünkü biz bu ringi yerle bir ettik. W W E şampiyonunun canını okuduk ve bizi izleyen herkesi etkiledik. Bu yüzden şimdi herkese bir şeyi kesin olarak garanti edeyim. Tam Wade Barrett konuşurken Raw Genel Menajeri Bret Hart onun lafını böler. Kendinizle epey gurur duyuyor gibisiniz. Benim geldiğim yerlerde sekiz kişinin bir kişiye saldırması sizi güçlü yapmaz. Bana göre bu sizi her şeyden çok korkak yapar. Geçen hafta John Cena'ya saldırdınız. C M Punk'a saldırdınız. Straight Edge Society'yi dövdünüz. Güvenlik görevlilerinin çoğunu hırpaladınız. Bir ring anonsçusuna saldırdınız. Ve bir Hall of Famer'ı deliye çevirdiniz. Söylediğin şey gerçekten komik. Çünkü bir üyemiz daha vardı. Adı Daniel Bryan'dı. Garip bir şekilde o da senin gibi hissediyordu. Hatta gerçekten pişmanlık duymuştu. Bu yüzden sana şu an garanti ediyorum. Daniel Bryan'ı bir daha asla burada görmeyeceksin. Şimdi ne demek istiyorsun? Demek istediğim şu. Ne yaparsanız yapın. John Cena gelecek hafta pazar günü Fatal four Way'de yer alacak. Hoşunuza gitsin ya da gitmesin. John Cena değil mi? John Cena. Bu John Cena ile ilgili değil. Anladınız mı? Bu arenadaki insanlarla da ilgili değil. Bu bizim ve W W E yönetimi arasında. Gerçek şu ki N X T'nin bir avuç fazla katı eski profesyoneli dışında W W E soyunma odasındaki tek bir kişiye bile sorunumuz yok. Basit gerçek şu. Burada bütün gece tartışabiliriz. Ama bence artık iş konuşma zamanı. Ve şu an iş şudur. Benim bir W W E kontratım var. İstediğim bir pay-per-view'da W W E şampiyonluğu fırsatım var. Ama arkamdaki bu grubun da kendi talepleri var.
Wade Barrett gibi hepimiz garantili W W E kontratları istiyoruz. Artık dolaplarda ya da koridorlarda soyunmak istemiyoruz. Kendimize ait özel soyunma odalarımız olsun istiyoruz. Eğer bu taleplerimizden birini bile yerine getirmezsen, Hart, geçen hafta olanlar sadece başlangıçtı. Şimdi bir kelime daha etmeden önce sana şunu hatırlatayım. İki hafta önce mister McMahon sana Raw'un genel müdürü olarak çok zor kararlar vermek zorunda kalacağını söyledi. Şu an sana garanti ederim ki bu karar zor bir karar değil. Bu kolay bir karar. Arkamdaki grup son derece yetenekli genç atletlerden oluşuyor. Bu adamlar şirketin geleceği olabilir. Giyinmişler, buradalar ve dövüşmeye hazırlar. Tek ihtiyaçları bir kontrat. Onlara bu kontratı vererek tarihi değiştirebilirsin. Hiçbirinizle imzalamayacağım. Gerçek şu ki yaptığınız eylemler yüzünden artık W W E'nin yeni yıldızı olma şansınızı kaybettiniz. Ve bir daha istediğiniz herhangi bir pay-per-view'da şampiyonluk maçı yapma fikrini de unutun. Artık olmayacak. Ve nedenini bilmek istiyor musun? Çünkü kovuldun. Şovun devamında Nexus tekrardan Cena'ya saldırmaya geldiği sırada diğer tüm Raw güreşçileri Cena'ya yardıma geldi ve Nexus grubunu arenadan püskürttüler. Nexus grubu John Cena'yı bir kez daha alt etmeyi başaramayınca sahne arkasında Hart'a saldırarak onu bir limuzine zorla bindirip diğer araçlara çarptırdılar. Bu olaydan sonra Bret Hart W W E programlarında bir süre görülmedi. Fatal four Way Pay-Per-View etkinliğinde grup W W E şampiyonluğu ana etkinliğine müdahale ederek tüm güreşçilere saldırdı. Sheamus bu müdahaleyi fırsata çevirerek John Cena'dan şampiyonluğu kazandı. Grup sonraki birkaç hafta boyunca Ricky Steamboat ve diğer W W E efsaneleri gibi çeşitli figürlere saldırarak W W E'yi kaosa sürüklemeye devam etti. Bu saldırılar Steamboat'un D V D'sinin piyasaya çıkışını kutladıkları sırada gerçekleşti. Ve o hafta Nexus ve Raw kadrosunun fiziksel çatışmaya girmelerinin yasaklanmış olmasına rağmen gerçekleşti. W W E Başkanı Vince McMahon, Bret Hart'ı aldığı yaralar nedeniyle genel müdürlük görevinden aldı ve yeni bir genel müdür atadı. Ancak bu kişi isimsiz kalmayı tercih etti. Genel müdür Nexus'a hemen W W E kontratlarını verdi ve Barrett'ın şampiyonluk maçı hakkını geri tanıdı. Wade Barrett bu grubun N X T'yi kim kazanırsa kazansın kurulacağını ve yedi kişinin Nexus adı altında ortak bir hedefe ulaştırmak için bir araya geldiklerini açıkladı. Ancak eylemleri için özür diledikten sonra bile Nexus düşmanca saldırılarına devam etti. Hatta mister McMahon'a bile saldırdılar. Çünkü McMahon, Nexus'ın eylemlerinin arkasında kendisinin olduğunu iddia etmeye çalıştı. beş Temmuz Raw bölümünde isimsiz genel müdür Cena ve Barrett'ın gecenin ilerleyen saatlerinde ateşkese varmalarını talep etti. John Cena tabii ki bunu reddetti ve Barrett'a saldırmaya kalkıştı. Bu da Nexus ile Raw soyunma odasının çoğu arasında bir kavgaya yol açtı. John Cena, Darren Young'a saldırmayı durdurmayınca genel müdür Cena'nın ertesi hafta Nexus ile yediye bir handicap maçına çıkacağını duyurdu.
Bu duyuru üzerine Cena, Young'a daha fazla saldırdı. Young, aldığı yaralar nedeniyle bir sonraki hafta maçtan çıkarıldı ve maç altıya bir handikap maçına dönüştü. Nexus, Justin Gabriel'ın dört yüz elli splash hareketiyle Cena'yı rahatça yendi. Money in the Bank iki bin on şovuna gelindiğinde şovun main eventi W W E kemeri için Steel Cage maçında karşılaşacak olan Sheamus John Cena maçıydı. Maçın sonlarına doğru tabii ki Nexus ortaya çıktı. John Cena tam maçı kazanacakken Nexus üyeleri tarafından engellendi. Bu anı fırsat bilen Sheamus hızlıca kafesin dışına çıkarak maçı kazandı ve kemerini korudu. on dokuz Temmuz Raw bölümünde Nexus, Raw kadrosunun saldırılarını sürdürdü. İlk olarak grubu birbirine karşı kışkırtmaya çalışan eski rakipler Edge ve Chris Jericho'ya saldırdılar. Daha sonra şovda Wade Barrett Mark Henry'i birebir maçta yendi. Ardından Nexus, Cena'ya gruba katılmasını teklif ettiler. Cena, onları SummerSlam'da alt edeceğini ve bu amaçla yardım bulduğunu söyleyerek teklifi reddetti. John Cena takım arkadaşlarını tek tek açıklayarak takımında Edge, John Morrison, R-Truth, Great Khali, Chris Jericho ve Bret Hart'ın yer aldığını duyurdu. Nexus daha sonra Cena'nın takımıyla alay etti ve onların kendi aralarında tartıştıklarını söyleyerek SummerSlam'da kolayca yeneceklerini iddia etti. SummerSlam'da Nexus, W W E takımı tarafından mağlup edildi. Takımın sürpriz üyesi olarak geri dönen Daniel Bryan, The Great Khali'yi Nexus'un maçından sakatlaması ve Darren Young ile Heath Slater'ı elemelerinin ardından W W E takımına katıldı. John Cena, Wade Barrett'ı eleyerek maçın tek kazananı olarak kaldı. Ertesi gece Raw'da Nexus üyeleri W W E üyelerine karşı birebir maçlara çıktı ve maçların kuralı kaybeden Nexus üyesinin gruptan atılmasıydı. Nexus üyelerinin çoğu maçlarını kazandı. Ancak Darren Young ana etkinlikte John Cena'ya karşı mağlup oldu. Sadece gruptan kovulmakta kalmadı, aynı zamanda yenilgisinin ardından Nexus üyeleri tarafından saldırıya uğradı. Adeta yaşlanan ve bir işe yaramayan aslanın sürüden atılması gibi Darren Young gruptan atıldı. on sekiz Ağustos iki bin onda düzenlenen bir canlı etkinlik sırasında Skip Sheffield, David Otunga ile birlikte Hart Dynasty'ye karşı yaptığı takım maçında bileğini kırarak aylarca ringlerden uzak kaldı. Ve bu durumda Nexus'ta sadece beş aktif üyenin kalmasına neden oldu. Raw'un dokuz yüzüncü bölümünde Nexus, John Cena, Edge, Chris Jericho, Sheamus ve Randy Orton'a karşı beşe beş elemeli bir maçta galip geldi. Maçın sonunda Gabriel, Cena'ya üçüncü kez dört yüz elli splash yaparak ikinci kez onu tuşlarken Barrett da Randy Orton'a saldırarak maçı kazandı. Gecenin ilerleyen saatlerinde grup, Kane'in yardımıyla The Undertaker'a saldırdı. Yani adeta W W E'ye hükmetmeye başladılar. Ertesi hafta Wade Barrett, garanti ettiği şampiyonluk maçını Night of Champions'taki W W E şampiyonluğu için yapılan Six Pack Elimination Challenge'da kullandı. Ancak Randy Orton tarafından elendi. Orton R K O yaparak maçı ve kemeri kazandı.
Nexus bir Ekim'de Syfy'a geçen SmackDown'un canlı bölümünde göründü. Gece boyunca Dolph Ziggler, M V P, Big Show ve John Cena'ya saldırdılar. Ardından gecenin ana etkinliğinde John Cena ile Kane arasındaki maçta ringin etrafında Lumberjack olarak yer aldılar. Bu, Nexus'ın Haziran başındaki kuruluşlarından bu yana ilk kez SmackDown'da görünmesiydi. Hell in a Cell etkinliğinde Barrett ve Cena, kazananın geleceği açısından çok önemli bir maçta karşı karşıya geldi. Eğer Barrett kazanırsa Cena, Nexus'a katılmak zorunda kalacaktı. Ancak Cena kazanırsa ya da Nexus maça müdahale ederse grup dağılacaktı. Maç sırasında Husky Harris ve Michael McGillicutty'nin müdahalesiyle Barrett galip geldi. Bu da John Cena'nın Nexus'a katılmak zorunda kaldığı anlamına geliyordu. dört Ekim Raw bölümünde John Cena kolunda Nexus bandıyla ringe gelir ve sonrasında Nexus'ın kendisi adına yazdığı yazıyı okur. John Cena resmi olarak Nexus'a katıldığını, Nexus'un düşmanının artık kendi düşmanı olduğunu ve Nexus'ın o meşhur sloganını söyler. Daha sonrasında Wade Barrett, Cena'nın bir takım arkadaşı seçmesini söyledi. John Cena, Michael Tarver'ı seçti ve gecenin ilk maçında Mark Henry ve Evan Bourne'a karşı maça çıktılar. Cena maç boyunca Tarver'ı adeta trolledi ve maçı kaybetmesine neden oldu. Üstüne bir de Cena maç sonrası Tarver'a acımasızca saldırdı. Barrett zaten Tarver'dan kurtulmayı planladığını söyleyerek onu gruptan çıkardı. Gerçekte ise Tarver sakatlığı nedeniyle çekilmişti. Gizemli genel müdür, Cena'nın artık Nexus'ın bir üyesi olduğunu ve Wade Barrett'tan emir almak zorunda olduğunu, aksi takdirde W W E'den kovulacağını duyurdu. Wade Barrett daha sonra John Cena'ya W W E şampiyonluğu için bir Battle Royale'de kendisine yardım etmesini emretti. Maçın sonuna gelindiğinde Cena, Barrett'ın emriyle kendisini ringin dışına attı. Ve böylece Wade Barrett, Bragging Rights etkinliğinde Randy Orton'un rakibi oldu. Sonraki Raw şovunda John Cena Bragging Rights etkinliğinde Raw takımının kaptanı olmak için The Miz'e meydan okur. Fakat Wade Barrett bunu yapmamasını söyler. Sonrasında isimsiz genel menajer bu maçın bu gece olacağını söyler ve gece sonu The Miz ile John Cena Raw takım kaptanlığı için karşı karşıya gelirler. Fakat Husky Harris ve Michael McGillicutty'nin müdahalesiyle The Miz galip gelir ve Raw takım kaptanı olur. Bunun üzerine isimsiz genel menajer gelecek hafta Raw'da Husky Harris ve Michael McGillicutty'nin maça çıkacağını, rakiplerinin de John Cena ve W W E şampiyonu Randy Orton olduğunu açıklar. Fakat Wade Barrett yine yapacağını yapar ve bu maça bir şart ekler. Eğer John Cena ve Randy Orton kazanırsa Husky Harris ve Michael McGillicutty Nexus'a resmi olarak katılacaktır.
Sonraki hafta bu maç gerçekleşir. Şovdan önce Barrett Cena'nın yüzüne su fırlatarak adeta onunla dalga geçer. Bu Cena şüphesiz ki kimsenin tanıyamadığı bir Cena'ydı. Şovun main eventinde Cena ve Orton galip gelir. Fakat maçın sonunda Wade Barrett gelir ve Cena'ya dışarıda kalmasını emreder. Sonrasında ise Nexus Randy Orton'a delicesine saldırır ve show Cena'nın çaresiz bakışları esnasında son bulur. Bragging Rights'a geldiğimizde ise Nexus ilk W W E şampiyonluklarını kazandı. David Otunga ve John Cena, Cody Rhodes ve Drew McIntyre'ı yenerek W W E Tag Team şampiyonları oldu. Aynı gece Nexus, Kane'e The Undertaker'a karşı Buried Alive maçında yardım etti. Ancak bu yardımın nedeni tam olarak açıklanmadı. Ayrıca Wade Barrett W W E şampiyonluğu maçında Orton'u yendi. Ancak Cena yüzünden diskalifiye olduğu için kemeri kazanamadı. yirmi beş Ekim Raw bölümüne geldiğimizde Heath Slater ve Justin Gabriel, Otunga ve Cena'yı bilerek yenerek W W E Tag Team şampiyonluğunu kazandılar. Barrett, Otunga'ya tuşe edilmesi için yatmasını emretmişti. Aynı gece Barrett, Husky Harris ve Michael McGillicutty'nin resmi olarak Nexus'a katıldığını açıkladı. Ayrıca Cena'nın da Survivor Series'de Randy Orton ile Wade Barrett arasındaki W W E şampiyonluğu maçında özel hakem olacağı açıklandı. Maçın kuralına göre Barrett kemeri kazanamazsa Cena kovulacaktı. Ancak Wade Barrett şampiyon olursa Cena Nexus'tan kurtulacaktı. Yani ortada adeta bir satranç oyunu dönmektedir. beş Kasım'da ise David Otunga Wade Barrett'ın liderliğini sorgulamaya başlamıştı. Ve Gabriel, Harris, McGillicutty ve Slater'ı SmackDown'a bir işgal düzenlemeye götürdü. Nexus, Edge ve Alberto Del Rio arasındaki maçı böldü. Ancak ana etkinlikte Edge, Del Rio, Big Show, Kane ve Kofi Kingston'a karşı yapılan on kişilik takım maçında mağlup oldular. Wade Barrett, Otunga'nın SmackDown'a gitme kararını onaylamadı ve bir hafta sonra Otunga'ya gruptaki yerini savunması gerektiğini söyledi. on iki Kasım SmackDown bölümünde Otunga, Edge'i Kane'in müdahalesiyle yendi ve Nexus'taki yerini korudu. Survivor Series'e geldiğimizde Randy Orton, John Cena'nın ufak bir desteğiyle Wade Barrett'ı yendi ve W W E şampiyonluğunu korudu. Bunun sonucunda John Cena W W E'den kovulmak zorundaydı ve Nexus'tan ayrıldı. Kovulmasına rağmen Cena sonraki haftalarda Raw'da görünmeye devam etti. Nexus'ın maçlarına müdahale etti ve onlara ringde, sahne arkasında ve otoparkta saldırdı. Saldırıların durmasını isteyen Nexus, Barrett'ı Cena'yı yeniden işe almazsa gruptan çıkaracaklarını söyledi. Bir sonraki hafta Wade Barrett, John Cena'yı T L C şovunda yapılacak bir Chairs maçına karşılık geri işe aldı. on dokuz Aralık T L C'de Cena, Barrett'ı ana etkinlikte yendi ve etkinlik boyunca Nexus'ın diğer üyelerini birer birer saf dışı bıraktı. Yani adeta gömdü hepsini. İşte bu noktadan sonra bizim sevdiğimiz Nexus artık yavaştan çökmeye başladı. Eski popülerlikleri ölmüştü ve kesinlikle bunda en büyük pay sahibi olan John Cena'ydı.
Güzel bir potansiyele sahip olan Nexus, dönemin adamı John Cena'yı yüceltmek için her hafta gittikçe ezildi. Ve işin sonunda C M Punk grubun kontrolünü ele geçirerek yeni Nexus'u oluşturdu. Bu değişim Wade Barrett'ın Randy Orton ve Sheamus ile yaptığı çelik kafes maçını kaybetmesiyle gerçekleşti. Bu kayıp ona hem liderliği hem de Nexus üyeliğine mal oldu. Punk'ın liderliği çeşitli inisasyon testleriyle pekiştirildi. Ancak tüm üyeler onun emirlerine uymak istemedi. Justin Gabriel ve Heath Slater gruptan ayrıldı ve Barrett ile Ezekiel Jackson'ın yanında SmackDown'da The Corre adlı yeni bir grupla birleştiler. Bu sırada Husky Harris, Michael McGillicutty ve David Otunga inisasyonu geçip Punk'a sadık kaldı. Mason Ryan on yedi Ocak iki bin on bir tarihli Raw bölümünde gruba katılarak yeni Nexus'ı daha da güçlendirdi. Önemli maçlara katılmalarına rağmen yeni Nexus hakimiyeti sürdürmekte zorlandı ve ilk Nexus kadar popülariteye ulaşamadı. iki bin on bir ortalarına gelindiğinde C M Punk'ın bireysel başarısı yeni Nexus'ın önüne geçti. Ve sonrasında olanlar malum. Pipe Bomb ve sonra Punk'ın galibiyeti. Ve bunların sonucunda da tabii ki Nexus resmi olarak bitti. Yine de ne olursa olsun bu hikaye o döneme göre çok inanılmaz bir olaydı. Çünkü böylesine sistem karşıtı bir grup uzun bir süredir olmamıştı. Şahsen benim de Pro Wrestling'e başlayış hikayemin temeli Nexus'tır. Ayrıca John Cena fanı olmamın sebebi de bu feud'tur. Yani çocuktuk tabii o zamanlar. Yani bunları benim için bu hikayenin değerini tam olarak anlayın diye anlatıyorum. İlkler hiçbir zaman unutulmaz. Fakat ne olursa olsun yaş olarak ve kafa olarak büyüyünce Nexus'ın hakkının yendiğini çok net anlayabiliyoruz. Wade Barrett gibi bir adamın kemer kazanamaması falan yani hepsinin bayağı hakları yenmişti gerçekten. Yıllar sonra bu olayda olan birkaç güreşçi bu konu hakkında konuşmuştu. John Cena bir hikayenin nasıl anlatılacağını kendisinin seçmediğini ancak bazı konularda söz sahibi olduğunu belirtti. Chris Jericho ve Edge ise orijinal planın Nexus'ın maçı kazanması ve Barrett'ın öne çıkması olduğunu belirttiler. Ancak Cena maçın sonucunu değiştirdi ve Justin Gabriel'ı tuşla Wade Barrett'ı ise pes ettirerek maçın tek kazananı oldu. Nexus grubunun üyesi Justin Gabriel ise Jericho ve Cena arasında ne olması gerektiği konusunda bir tartışma yaşandı dedi. Justin Gabriel iki bin on beş yılında maçın sonucunu değiştirmeliydik ama çaylak olduğumuz için ısrarcı olmak istemedik. Hepimiz sonucu değiştirmemiz gerektiğini biliyorduk. O noktadan sonra her şey kötüye gitti. Bu hikaye en az bir yıl sürmeliydi ve bazı karakterlere daha fazla vurgu yapılmalıydı. Son olarak John Cena ise bu uzun bir süredir gerçekten sıkı W W E hayranları arasında tartışma konusu olmuştur. Çünkü onların duygusuna göre o maçı kaybetmem gerekiyordu diye açıkladı Cena.
O maçı neden kazandım? Çünkü yaptığımız şey buydu. Bu konuda çizgileri bulanıklaştırmak benim için zor. Ama işe giderim ve bana söyleneni yaparım. Size şu tatmini vereyim. Hikayenin nasıl anlatılacağını ben seçmiyorum. Bana söyleniyor. Ama hikayede ne olacağına ben karar veriyorum. O özel anda her şey çok fazlaydı. Başka bir şekilde sunulsaydı biraz daha kabul edilebilir olabilirdi. Ama televizyon programını değiştiremem. Hiç bu güce sahip olmadım ve bu benim yaptığım bir şey değil. Rakiplerimin uzun bir listesine bakarsanız bunun tam olarak nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Hikayenin anlatılma biçimini yanlış tahmin ettim ve sanırım insanların bu kadar tepki göstermesinin nedeni bu. Ama biz çok fazla hikaye anlatıyoruz ve bir kere yanıldım.